İşte kurye olmanın en güzel taraflarından biri. Böyle kapalı alanda olmadığın sürece İstanbul'da kurye olmak, motorunu park edip geliyorsun, işte buralarda geziyorsun, dinleniyorsun. Mola saatini kendin belirliyorsun. İstanbul güzel bir memleket. <clears throat> Geri dönelim. İşte bu yüzden kuryelik yapılıyor. Her zaman söylediğim gibi. Yani insanlar şu anda mesaide sabit bir alanda beklerken kapalı bir alanda veya vardiyasına girmek zorunda kaldığı işler diyelim. İşte ben de böyle şu an mesaideyim mesela. Mola yazdım. Mola saatimi kendim belirledim. Çalışıyorum. Motoruma doğru gideyim.
Şimdilik görüşürüz.